Hepinize merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Arkadaşlar bugün yine efsane bir bedava internet kampanyası ile sizlerle birlikteyim. Bugün arkadaşlar nasıl günlük iki gigabayt bedava interneti yapabilirsiniz onu sizlere anlatacağım arkadaşlar. Arkadaşlar günlük iki gigabayt internetimizi G N Ç uygulamasından alacağız. Siz eğer yirmi beş yaş altıysanız G N Ç ve G N Ç'liyseniz bu kampanyadan yararlanabilirsiniz arkadaşlar. Eğer arkadaşlar G N Ç'li değilseniz de hemen G N Ç ile üye olup giriş yapabilirsiniz arkadaşlar. Arkadaşlar zaten bildiğiniz gibi e, G N Ç kampanyalarında çatlat kazan var. Her hafta iki kere hakkımız var arkadaşlar. Bakın ben de ya-, yaptım bugün, hatta arkadaşlar bana YouTube'dan bir gigabayt internet verdi. Arkadaşlar şimdi iki gigabayt bedava interneti nasıl yapacaksınız onu sizlere anlatacağım. Ama bunun öncesinde arkadaşlar sizlere TurkCell uygulamasını tanıtmak istiyorum arkadaşlar. Arkadaşlar TurkCell uygulaması benim uzun zamandan beri kullandığım güvenli bir kripto uygulaması gibi bir şey arkadaşlar. Bu uygulama üye oluyorsunuz arkadaşlar, sizlere on dolar hediye üyelik bakiyesi tanımlıyor. Bu on dolar arkadaşlar on gün içerisinde hesabınızda birikiyor. on dolar olduğu zaman da direkt banka hesabınıza veya Binance hesabınıza çekebiliyorsunuz arkadaşlar. Arkadaşlar açıklama kısmına bırakmış olduğum linkten tıklıyorsunuz. Linke tıklıyorsunuz arkadaşlar. Önünüze böyle bir sayfa gelecek. Bu sayfada kullanıcı adınızı gireceksiniz arkadaşlar. Telefon numaranızı doğru girmeniz lazım çünkü doğrulama kodu gelecek arkadaşlar. Doğrulama kodu dört haneli, yanlış hatırlamıyorsam bir doğrulama kodu geliyor. Doğrulama koduna girdikten sonra şifre oluşturuyorsunuz. Sonra şifreyi onaylıyorsunuz arkadaşlar. Davet kodunda bunun olması önemli arkadaşlar. Bu davet kodunu yazarak zaten siz linkten girdiğiniz için davet kodu otomatikman size bu şekilde olacaktır arkadaşlar. Kayıt ol diyorsunuz ve kaydınız tamam, tamamlanıyor arkadaşlar. Daha sonrasında uygulamasını indirirsiniz veya indirmezseniz o size kalmış bir şey. Daha sonrasında arkadaşlar size bu şekilde bir ekran gelecek. Bu ekranda arkadaşlar TurkCell size ücretsiz botlar hashtag sıfır verir. Şimdi ilk yatırım yolculuğunuza başlayın diyor. Hiçbir şekilde yatırım falan yapmanıza gerek yok arkadaşlar. Almak için tıklayına basıyorsunuz. Burada ödeye basıyorsunuz. Ben daha önce aldığım için ben alamıyorum arkadaşlar. Siz ilk üyelik aldığınız için siz alabileceksiniz arkadaşlar. Bu arkadaşlar on gün içerisinde, on dört gün içerisinde, maksimum on beş gün içerisinde hesabınızda on dolar oluyor. Bu on dolar olduğu zaman da istediğiniz zaman banka hesabınıza veya Binance hesabınıza çekebilirsiniz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi benim buradaki robot depom dört nokta altmış sekiz dolar ben kazanmışım arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi bunlar da kişisel gelirler. Burada arkadaşlar her davet ettiğiniz kişi için de ayrıyeten para kazanırsınız arkadaşlar. otuz kişi davet ederseniz buradan günlük bir dolar daha ekstra gelir sağlarsınız arkadaşlar. Her davet ettiğiniz kişi için de sıfır nokta yirmi dolar kadar bir ücret alırsınız arkadaşlar kişi başı. Bu şekilde arkadaşlar dilediğiniz gibi para kazanabilirsiniz arkadaşlar. Tamamen yatırımsız ve güvenilirdir arkadaşlar. Bunu sizlere göstermek istedim. Bunu yaparsanız İyi olur sizin için arkadaşlar. Şimdi hemen çat, e, gelelim günlük iki gigabayt bedava internetimizi nasıl alırız onu sizlere anlatalım. Arkadaşlar burada görmüş olduğunuz gibi G N Ç uygulamamızda en alta iniyoruz arkadaşlar. En alta indiğiniz zaman challenge'ını çek yükle gigabaytları hemen yakala diyor arkadaşlar. Arkadaşlar bu bildiğiniz gibi e, geçen sene bir çıktı arkadaşlar. Buradan bir defa aldık arkadaşlar. Daha önceki videomda da gösterdim zaten. Şimdi arkadaşlar burada yeni bir kampanya gelmiş. Bu kampanyada arkadaşlar challenge'ınızı yüklüyorsunuz. Size günlük iki gigabayt geliyor arkadaşlar. Bu her ay yenileniyormuş arkadaşlar. Ben de bunu yeni öğrendim. Hemen sizlere göstermek istedim arkadaşlar. Challenge T V'ye git diyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Buradan rastgele bir challenge yapıyorsunuz arkadaşlar. Acayip bir bilgi, bahane. İşte rastgele bir challenge yapıyorsunuz. Bu challenge'ınız onaylandıktan yirmi dört saat sonra hesabınıza günlük iki gigabayt bedava internet gelecek arkadaşlar. Zaten görmüş olduğunuz gibi burada da detayları yazıyor arkadaşlar. Arkadaşlar e, videomuz bu şekildeydi. Videomuzu beğendiyseniz like atmayı, bir sonraki videolarımızda hemen haberdar olmak için kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.